Hoş geldin. Bugün bedenimizin sesini duymaya, ona sevgiyle dokunmaya niyet ediyoruz. Çünkü bedenimiz ruhumuzun hikayesini taşıyan kutsal bir evdir. Yorgunluk, ağrı, hastalık hepsi birer mesajdır. Ve bugün o mesajı korkmadan, yargılamadan dinliyoruz sadece. Hadi derin bir nefes al ve yavaş yavaş bırak. Bedenin rahatlasın. Bugün bu dua seni bedeninle barıştıracak bir şifa çağrısıdır. Şifa dışarıdan gelen bir mucize değil, içeriden yükselen bir hatırlayıştır. Her hücremiz sevgiyle hatırlandığında ışıkla dolar. Beden sevgiyle konuşulduğunda kendini onarmaya başlar. İyileşme savaşarak değil, kabul ederek gelir. Bugün bedenine teşekkür etmeye, her bir hücreni sevgiyle kuşatmaya niyet et. Çünkü şifa teşekkürle başlar. İlahi şifanın kaynağı olan kudret, bedenimi sana teslim ediyorum. Her hücremde, her dokumda yaşam enerjinin akışını hissediyorum. Şimdi tüm yorgunluklarımı, ağrılarımı, geçmişten taşıdığım korkuları sevgiyle bırakıyorum. Benim için çalışan her hücreye, her organa teşekkür ediyorum. Kalbime, bana yaşamı taşıdığı için teşekkür ediyorum. Akciğerlerime, her nefeste bana umut verdiği için teşekkür ediyorum. Ellerime şifa dağıttığı için teşekkür ediyorum. Gözlerime güzelliği gördükleri için teşekkür ediyorum ve şükrediyorum. Şimdi bedenim ışıkla doluyor. Tüm sistemlerim ilahi dengeyle hizalanıyor. Bedenim şifayı kabul ediyor. Zihnim sakin, kalbim huzurlu, enerjim akışta. Ben sağlıklıyım, ben güçlüyüm, ben bütünüm. Amin. Evet, şifa enerjisi artık bende akıyor ve ben bu şifayı yalnızca kendim için değil, bütüne hizmet etmek için kullanıyorum. Bu duayı dinleyen herkesin bedenine ışık, sağlık, denge ve huzur aksın şimdi. Her hücren ilahi düzenle yenilensin. Unutma, sen bedeninden ayrı değilsin. O senin dostun, yuvandır ve sevgiyle yaklaştığında şifa zaten seni bulur. Ben Aynur Tümen. Bir sonraki bölümde evrene niyet göndermek, kalpten dile gelen dua ile buluşacağız. Kendine iyi bak.